Siz ne biçim çocuk yetiştirmişsiniz hanım, okula götürdüğü mahallenin kızını tavlıyor, oturtuyor nikah masasına.
Tamam da terbiyeli olduğu için kendimiz de beğeniyorduk biz gelinimizi.
Kimi beğeniyordunuz efendim? Hasan mı söyledi size yoksa siz mi Hasan'ın?
Hasan söyledi ama biz de beğeniyorduk.
Neler istediniz efendim dünürlerde?
Dünürlerden beşi bir yerde zincir, evet set olarak istedik.
Beşi bir yerde. 2 metre 10 santim.
Onu da düğünde takacaklar. Bilezik, işte onu da düğünde hediye olarak takacaklar.
Bunları vermediler varsayalım. Yok imkan. Ne yapalım?
Yok imkan, imkanı olduğu kadar alır.
Hiç yok.
Hiç yok o zaman almaz, hiç yoksa.
Defolsun gitsin yani.
<laughs> Yok.
Komşuya bak. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Durumuna göre alır.
Canım hiç yok. Bir tane bilezik alacak durum yok.
Uydurur alır artık.
O zaman o işe başlamasın.
Uyduramıyor.
Hısımdan akrabadan uydurur.
Ne yapsınlar efendim?
O zaman o işe başlamasın yani. Gelin almaya başlamasın. Durumu yoksa.
Yani para yoksa gelin yok mu?
Para olmayınca da sadece gelin almaya kalkılmaz herhalde.
Buradaki genel temayül diyorlar ki paranız yoksa gelin almaya kalkmayın kardeşim diyorlar. Doğru mudur?
Eğretini alırım, belki duracak değil ya.
Buyurun.
Eğreti toplarını alırım gelini.
Borç olacak gene olacak.
Tabii.
Borç da vermiyorlar size.
Ne vermelermiş?
Ne bileyim ben. Niye vermiyorsunuz size borç canım? Oğlu neye verecek, kızı neye verecek yani? Sizin gelin var mı efendim?
Bak.
Kaç tane?
4 tane. Hepsi aldılar gittiler başlarını.
Biraz oturan kaçtı mı?
Gittiler.
Acaba siz kaçırtmış olabilir misiniz gelinleri?
Kayna fazla dilleri şey etmişti, kaçmıştı.
Ben biraz tuzluyum.
Benim gelinlerim yanımda.
Kaç gelin yanınızda?
Benim iki gelinimin bir tane de daha gelini var. Bir tek gelinim burada, biri de İstanbul'da.
Hepsi kaçıyor işte böyle.
Dördüne birden hiçbir tanesini tutamadın yanında yani anne.
Tutamadım.
Çok mu acaba?
Biri birinden beter, biri birinden beter. <laughs> Dönüşüyorum, dönüşüyorum.
Ama şekerim bir yere kadar aşağıdan tekmeyi yiyorum ben.
Ben
Buradan buna vuruyorsun.
dön, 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 dön.
Tamam, dönecek bir şey yok. Ne demek biri birinden beter? Yani dört tane gene bir tanesi iyi olmaz mı be annem be?
Olma, hepsi bir.
Hepsi mi kötü bunların?
Bir tane iyi de yemiyor.
Niye?
Hepsi biri birinden beter, biri birinden beter.
Canım tek kötü onlar değildir. Biraz da kendinize bir baksaydınız be annem.
Ben de işte kötü.
İnsanın dürüst olması başka bir şey. Senin haberin yok mu?
Bilmiyorum yavrum.
Müzeyyen'in 4 tane gelini varmış. Hepsini kaçırtmış evden ayol.
Ay oğlum dövüyor o sus.
Ne?
Dövüyor gelinleri.
Hadi kınacılar buyurun.
Bu gelinin annesi hani bu gelinin annesi elinde mumlar yanası dahi çok murat göresi dahi tüm kınan kutlu olsun. Vardığın evlerde kaynana kayna
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor? İkisi bir arada tuttum.
kızım.
Biri aşağıdan çektiriyor, biri yukarıdan. Açmıyor canım.
Kızım bak kaynana altın koy.
Aa, mengeneyle zorla kerpeten ya al annem. Biri yukarıda. Niye açıyor? Dur. Dur. Ne münasebet?
Altın koyuyor ama.
Ha siz pardon.
Altın koyuyor.
<laughs> Affedersiniz. Geldi mi sizin de yiyeceğiniz? Afiyet bal şeker olsun. En çok aç kalanlar şeylerdir böyle günlerde işte. Gelin damat işte. Gelinle sadıç falan. Onlar bayağı aç kalırlar. Bu da son tepsiydi. Artık kusura bakmayın. Misafir dururken sizin yiyecek haliniz yok herhalde yani. Gel Mehmet. Geliyorum. Biz buraya nasıl geldik, nasıl oldu bilmiyorum ama. Ha? Nasıl oldu, nasıl geldik bilmiyorum. Yani ne alaka diyeceğim. Bir yerden başlamamız lazım. Efendim yanınıza oturdum. Bir sakıncası yoktur inşallah.
Benim Batu ben delikanlıyım.
Efendim?
Ben koca karı değilim, delikanlıyım. Batu taklit. Niye yanıma oturuyorsun?
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben kim size koca karı dedi?
Neyse söyle. Ha, buranın karıları hep öyle diye bak.
Ne diyorlar efendim?
Bunlar koca karı diye bak.
Size koca karı diyorlar.
Aha.
Bak asen densizlik etmişler.
Bak o çok gücüme gitti.
Özür dilerim, ben de bu kadar genç, güzel ve alımlı bir hanımın yanına oturdum.
Ya, aferin oğlum. Sana ben dostum yokmuş, bırak. Hiç onu oturun benim yanıma yok. Koca karı değil, niye gelmiş diye bak.
Kim diyor onu?
Buraya havlu işte seni konuşmaya geldik diye bak. Bu öyle diye bak.
Size koca karı diyorlar. Büyük büyük haksızlık etmişler size.
Koca karı kızlar ettiler.
Halbuki sizin yaş taş çatlasın.
Evim olmasa şey dediğin, ev benim de ses etmeyi dedim.
Ev sizin mi efendim?
Bizim.
Maşallah. Hane sahibisiniz yani.
Ha.
Onun için böyle baş köşeye oturmuşsunuz.
Oturdum.
Ben de yani bilmem kendimi birdenbire sizin yanınızda buldum.
Sen beni, ben seni görüyorsun her şeyden mi? Bu çocuk ne uyumaya da bu karıların diyor. Yaptığına bakıyor bile diyor.
Ben
Yemeklerine bakıyor diyor.
niye uyumuyorum diye dert ettiniz kendinize.
Ha, kendime dert ettim. Karı dedim bak koca karı değil dedim bak. Çocuk dedim evi uykusuna fetha dedi de bakıyor dedim. Yemeklere dedim.
Çocuk ama güzelden anlıyor. Gördüğünüz gibi en güzelin en gencinin yanına oturmuş vaziyette.
Ay anaya dedim. Anaya anaya dedim.
Yalnız bu yaşta tek diş kalmış ağzınızda, onu yakıştıramadım ben size.
Ha, o dişi çekeceğine ama o dişine bir kemiriyorum bir şeyler.
O dişi de çekince ne kemireceksiniz? Kemirecek bir şey de
Hiç, hiç. Hiç gayrik.
İsminizi bağışlar mısınız? Bir süredir sohbet ediyoruz. Ben henüz adınızı öğrenemedim sizin.
Benim adım Aliye.
Aliye hanımefendi.
Ha, adım çirkin sevmeyin adımı.
Adınızı niye sevmiyorsunuz Aliye Hanım?
Kötü, kötü adım, kötü.
Nesi kötü efendim adınızın?
Şöyle kibar bir atlardan koymamışlar da.
Aliye bence son derece kibar bir isim.
Ay sana öyle mi? Bana öyle değil.
Ya benim de adım Kibar mesela, Şoray yani daha böyle bir...
Şoran mı? Ay yani şoran değil bakın orada.
Öyle öyle benim adım o.
Ha.
Gördüğünüz gibi beterin beteri var hayatta.
Beterin beteri varmış daha. Yanıma oturdun, karlara işiye bayı, yaptığın gibi.
Siz merak buyurmayınız. Ben uyku problemi çekmekle beraber gecede bir 3-4 saat uyumuşluğum var.
Oh.
Uyuyabiliyorum ara sıra. Uyuyorum yani, merak etme sen anneciğim.
Çoluğun çocuğun bana evli misin?
Evliyim, çoluğum çocuğum da var.
Kız yalanı söyleyiveriyor bana.
Yalan mı söylüyorum?
Ne bileyim ben, hiç inanamıyorum.
Evliyim ben.
Çocukların da senin gibi olmasın yaxşı böyle.
Çocuklar niye benim gibi olmasın Aliye Hanım?
Sen herkesine barışıyorsun.
Ne yap, çocuklar herkesle küs mü olsun?
Kuş olsun öyle yakınlaşıyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Sizin adamınız sağ mı efendim, beyiniz?
Öldü, öldü.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Sağ oğlum öldü.
Ne zaman
Öyle şey ben de böyle arka tarafa almadı, koydu böyle işte arkada.
ağladınız mı arkasından?
Tabii ağlıyorsun, yine ağlıyorsun.
Ağlamaz mı canım insan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.